Merhaba sevgili takipçilerim, ben fitoterapist Reşat Kılıç. Daha önceki videolarımda biraz bağırarak konuştum. İnsanların TikTok'lara hiç alakasız olan şeylere ilgi gösterdiğini ama sağlıklı olan bir videoyu izlemediklerinden bahsettim ve biraz sitem ettim. Haksız da sayılmam hani. Biz bugün size daha önceki videolarımızda da anlattığımız gibi huzursuz bacak sendromundan bahsedeceğiz. Huzursuz bacak sendromu ülkemizde gerçekten minimum, evet minimum diyorum, %20, nüfusun %20'sini kapsayacak şekilde insanların müzdarip olduğu bir konudur. Ve bu huzursuz bacak sendromunda da bugün tıpta, modern tıpta yapılacak çok fazla bir şey yok. Ya Parkin ilaçları, Peksola ilaçlarını veriyorlar, onlar için de hiçbir şey yapmıyorlar. Demirle ilgili, magnezyumla ilgili ve size yapmış olduğumuz karışımla ilgilidir ki bu çok kısa bir sürede, evet çok kısa bir sürede bunu biz tedavisini kesin olarak yapıyoruz ki ömür boyu. Aksi halde Parkin veya Peksola ilaçlarını siz ömür boyu kullanma zorunluluğunda kalıyorsunuz. Birkaç tane hastamdan gelen yorumlarda, diğer yerlerde de vardır. Birkaç tane hastamdan gelen yorumları okudum da Allah sizden razı olsun diyor. Evet, sizin ihtiyacınız olmayabilir. Lütfen bakın, tekrar diyorum, lütfen. Bu kanalı takip etmek paralı bir olay değildir. Lütfen takip edin. Sizin olmasa bile sizin çevrenizdeki bir insanın mutlaka buna ihtiyacı olacaktır. Ve inanın ki bugün huzursuz bacak sendromundan müzdarip, rahatsız olan kişiler bunun huzursuz bacak sendromu olduğunu dahi bilmiyorlar. Bu yüzden de ne tür ağrılar vardır? Gece uyuyamıyorsunuz, bacağınızı koyacak yer bulamıyorsunuz, uykunuz bölünüyor, işte bir misafirliğe gidemiyorsunuz, bir yolculuk yapamıyorsunuz. Tam bir şiddetli ağrı yok ama sizi uyutmuyor da. Bu çok kötü bir olay. Öyle ki insanda depresyonlara neden oluyor. Lütfen, lütfen takip edin ve insanlarla paylaşın bunu. Çok bir şey kaybetmezsiniz ya. Sağlıktır bu diyoruz. İşte Ahmet şurada yemek yedi, kendini çok mutlu hissediyor. Mehmet burada çok mutsuz filan. TikTok'lar insanlara çok bir şeyler kazandırmıyor. Lütfen takip edin ve herkese şifalı günler diliyorum. Huzursuz bacak sendromunu Türkiye'de bir tek biz çözüyoruz. İddia ediyorum, biz çözüyoruz. Ben bunu hocalarımıza, bilim adamlarına, herkese söyledim. Gelsinler. Eğer ben bunu çözemezsem daha önceki videoda da dedim, bedeli neyse öderim. Herkese şifalı, sağlıklı günler diliyorum.